Hafız parmak mı söyleyeceksin?
Zıt anlamlı.
Peki. Ha, zıt anlamlı yok, ben eş anlamlı istiyorum. Başka var mı?
Öğretmenim.
Eymen, Azra, eş anlamlı.
Öğretmenim.
Bakın dört harfli, dört harfli sözcüklerden yola çıkın.
Öğretmenim.
Efendim?
Ha öğretmenim ben bir tane daha buldum. Ben söyleyebilir miyim?
Aa, parmak, parmak, parmak. Azra, senin parmak istiyorum. Azra'cığım, seni göremiyorum ama sesini duyuyorum. Evet Azra, cevap ver. Ha, gördüm. Söyle Azra. Söyle. Azra. Azra.
Efendim.
Sana veriyorum söz hakkını.
Siyah, beyaz.
Ee, Azra.
Önceki iki periyotta savundukları sahaya hücum ederler. Takımların ilk üç periyotta bir kez, son periyotta iki kez mola alma.
Teşekkür ederim. Evet, Mehmet, seni duyabilir miyim Mehmet? Kimlere selam veriyorsun oğlum? Karşılaştığında.
Mesela
Evet.
bu sabah günaydın dedim.
Teşekkür ederim. Tuna'nın sesini duymak istiyorum çocuklar. Tuna bazen kayboluyor orada, nasıl oturuyorsa sadece kafasının yarısını görüyorum. Tuna, senin yüzünü görmek istiyorum. Heh, şimdi daha güzel görünüyorsun. Kimlere selam veriyorsun Tuna'cığım?
Herkes
Herkese kim ama yani herkes derken bir, bir tane.
aileme, tanıdıklarıma, doğrusu herkese.
Heh. Çok teşekkür ederim Tuna'cığım. Vermeye devam edelim. Selam en güzeli de.
Final okullarının değerli öğrencileri. Uzaktan eğitim sistemimiz için giriş aşamalarımız, tarayıcıyı açtıktan sonra keçiören final okulları nokta com sitesine giriş yapıyoruz. Uzaktan eğitim girişe tıklayarak mail adresimizi ve şifremizi yazıp giriş butonuna tıklıyoruz. Sol taraftaki canlı dersler kısmından o anlık bulunan derslerimizi canlı olarak izleyebilir veya haftalık görünüme getirerek daha önceki olan derslerimizin tekrarlarını izleyebiliriz. Geçmiş derslerimizin videolarına bu şekilde ulaşım sağlayabiliriz.
Biraz daha ait olsun. Yani atıyorum bir tanesi bunu buldu, ister alıyor. Biri bunu doğru yazdı, beyaz buldu. Anlaşıldı mı? Kim hangisini doğru yazarsa. dokuz öğrenci çözümlemeyi bu şekilde yapmış. Sayıyı yazalım arkadaşlar. Bak iki çarpı on üzeri sıfır yani iki virgül aynen dört üç mü? Bak var mı? Hayır, doğru yazılmamış. Demek ki bunlar